Hasan Hoca ile Beyin Fırtınası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu videoların devamı için beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomda Deccal kimdir ve amacı nedir sorularına cevap vereceğim. Deccal, Decil kökünden gelir. Decil, boyayan, örten, yaldızlayan kelimelerine karşılık gelir. Uzmanlara göre Deccal, kötü bir şeyi iyi olarak gösterip gerçek yüzünü gizleyen, aldatan olağanüstü güçlere sahip kişidir. Peygamberimiz ümmetine Deccal'i haber verirken Deccal'in tek gözlü olacağını söylemiştir. İnsanın yaratılışından kıyamete kadar geçen süre içerisinde en büyük bozguncu olacağını ve yapacağı kötülüklerin şeytandan bile daha etkili olacağını bildirmiştir. Diğer peygamberler de ümmetlerini ona karşı uyarmıştır. Deccal çıktığında insanlar onun kötülüğünden kurtulmak için dağlara kaçmak zorunda kalacaklar denilmiştir. Peygamberimiz veda hutbesinde de Deccal'den bahsetmeyi gerekli görmüş ve son zamanlarında ümmetini Deccal'e karşı bir kez daha uyarmıştır. Deccal'e Mesih kelimesi eklenerek Mesih Deccal de denilir. Çünkü öncelikle Hristiyanlığa savaşacaktır. Devamında da ilahi dinlerin olmadığı yeni bir dünya düzeni kurarak bozgunculuğa neden olacaktır. Kutsal kitabımız Kur'an'da Hazreti İsa'nın Yahudiler tarafından öldürülmediği ve göğe yükseltildiği, ilahi dinlere inananların ölümlerinden önce ona inanacakları ve onun kıyamet alameti olduğu bildirilerek kıyamet öncesi İsa'nın yeryüzüne geleceği işaret edilmiştir. Hazreti İsa Deccal'i öldürecektir ve onun gelişi aynı zamanda Deccal'in çıkışını da ifade etmektedir. Deccal bütün dünyaya savaşı, açlık ve sapkınlığı yayacaktır. Üç semavi dine göre de Deccal'in anlatımları aynıdır. Yeryüzünde büyük bir bozgunculuk çıkaracak, insanları Allah'ın yolundan çıkarıp kendine hizmet ettirecek, daha sonra Mehdi ile Mesih Deccal'i bulup bizzat öldüreceklerdir. Peygamberimiz İsa Deccal'i öldürdükten sonra iki kişi arasında düşmanlık kalmaz diyor. Bu ifadesi de Deccal'in ve ordusunun yok oluşundan sonraki dünyayı tanımlıyor. Mehdi'nin dünyaya getireceği mutluluk ve refahtan bahsediyor. Peygamberimiz Deccal'in Yahudi olduğunu ve onu destekleyenlerin de Yahudiler olacağını söylüyor. Üst düzey illuminati üyeleri Yahudi kökenlidir ve İsrail devletini kuranlar da yine onlardır. Özellikle de Rothschild ailesi İsrail'in kuruluşunda büyük paya sahiptir.
Ben size Deccal konusunu anlatırken Illuminati yapılanmasıyla arasındaki bağlantıları da göstermeye çalışacağım. Tabii ki Illuminati kimdir sorusuyla başlayalım. Illuminati 1 Mayıs 1776'da Adam Weishaupt tarafından kurulan topluluktur. Adam Weishaupt Illuminati'yi kurarken şu sözleri kullanmıştır. Bizim sırrımız şudur. Eğer bütün dinleri yok edeceksek kendimizi dindar göstermek zorundayız. Çok gizli bir cemaat olarak çalışmalı ve zaman içinde teker teker bütün devlet kurumlarını işgal etmeliyiz. Devletin elindeki bütün imkanları kendi amaçlarımız doğrultusunda kullanmalıyız. Başta Hristiyanlık bütün dinleri yok etmeli ve tüm sivil devletleri devirmeliyiz. Illuminati zihin kontrolü uygulayarak hükümetleri ve kuruluşları ele geçirerek yeni dünya düzenini kurmak amacıyla bir araya gelen monarşileri yıkmayı, dini inançları yok etmeyi, ulus devletleri ve vatanseverliği sonlandırarak sosyal düzeni alt üst etmeyi amaçlayan pagan topluluğudur. Tabi Illuminati'nin derinlerine inilirse kökenleri piramitlerin yapılışına ve daha da antik çağlara kadar uzanmaktadır. Başta masonluk olmak üzere Kafatası ve Kemik Tarikatı, Absen Enstitüsü, Malta Şövalyeleri, Opus Dei, Roma Kulübü, Bohemian Grove gibi ezoterik örgütleri de bünyesinde toplayan Illuminati, çok geniş bir yapılanmanın genel adı olarak kabul edilir. Illuminati logo olarak üçgen içinde tek göz, piramit, pergel ve cetvel kullanır. Buradaki tek göz Deccal'i temsil eder. Mason demek inşaat ustası demektir. Piramit, pergel ve cetvel ise piramitleri inşa edenlerin kendileri olduğu imasını barındırır. Ayrıca piramitteki tuğlalar onların yapılanmaları hakkında gizli bilgiler içerir. Genellikle damalı yüzeyde kullanılmaktadır. Masonların inanışına göre damalı yüzey başka boyutlardaki varlıkların dünyaya gelmesi için bir kapı görevi görmektedir. Damalı yüzey üstünde kan akıtılarak ve bazı yöntemlerle ritüeller yapılmaktadır. Bunun yanı sıra Baphomet yani keçi şeklinde şeytan, Devil Horn yani şeytan boynuzu denilen el işareti de Illuminati'nin simgelerindendir. 666 sayısı çoğu kişinin zannettiği gibi şeytanı simgelemiyor. 666 İncil'de Antikrist yani Deccal'in simgesidir. Google logosundan tutun da CERN deneyinin logosuna kadar birçok yerde 666 sembolünü kullanıyorlar. Illuminati'nin en üst seviyedeki komiteleri Kabalist Komuta, 13'ler Kurulu, 33'ler Kurulu, Büyük Mirit Konsey, 300'ler Kurulu diğer adıyla Olimposlular ve 500'ler Komitesidir. Görüldüğü gibi Illuminati üst düzey kendilerini Olimpos Tanrılar Kurulu olarak kabul ediyorlar ve dünya düzeninin tepesinde oturduklarını düşünüyor. Illuminati amaçlarını kısaca şu şekilde ifade ediyor.
Kalıcı seçilmemiş ailelerin egemenliği altında tek bir dünya hükümeti ve tek birimli para sistemi kurulacaktır. Yönetilen aile başına düşen çocuk sayısı sınırlanacak ve hakim sınıfların hizmetine uygun 1 milyar kişi kalana dek savaş, hastalık, açlık gibi sebeplerle insanlar tasfiye edilecektir. Orta sınıf olmayacaktır. Sadece egemenler ve hizmetkarlar olacaktır. Bütün dünyada kanunlar legal bir sistem altında dünya mahkemelerine bağlı birleşik bir anayasayla tek biçimli olacaktır. Bu kanunlar tek dünya hükümeti polisi ve tek dünya ordusu tarafından desteklenecektir ve bu tek dünyanın milli sınırları olmayacaktır. İtaatkar olanlar ve hizmet edenler yaşamlarını sürdürme hakkıyla ödüllendirilecekler, çeteleşenler ise öldürülecek veya kanun dışı olarak ilan edileceklerdir. Bu kanun dışı insanları herkes öldürebilme hakkı ve yetkisine sahip olacaktır. Deccal'in amacı bütün insanlığı kendi kontrolü altına almaktır. Bunu başarabilmek için çeşitli gereksinimleri var. Birincisi büyük parasal güce sahip olmak. İkincisi ise kısa sürede çok sayıda insanı etkileyebilecek hızlı bir iletişim ağı kurmak. Illuminati'nin ultra zengin aileleri şu anda dünyadaki paranın %82'sine sahipler. Parasal açıdan istenilen hedefe çoktan ulaşıldı. Sırada hızlı bir iletişim ağına ihtiyaç vardı. Bu amaçla bilim ve teknolojiyi kullanıyorlar. Öncelikle müzik, sinema ve eğlence dünyasıyla işe başladılar ve devamında interneti insan hayatına soktular. İnternetin yaygınlaşmasıyla birlikte 5G ve 6G teknolojilerini planladılar. Çünkü tek tek bütün insanları etkilemek zor olduğu için hepsini aynı anda etkileyebilecekleri bir sistemi geliştirmek gerekiyordu. Bundan sonraki aşamada ise insanların yaşadığı ortamlarda ücretsiz ve kesilmeyen Wi-Fi interneti sağlanacak. Bu uygulama Porto Rico'da başladı. Buna balon projesi diyorlar. Blockchain denilen sistem ile sözde güvenli internet sistemi algısı oluşturuyorlar. Bu sayede tüm dünya gençlerini dijital ortama alıştırmak ve kontrol altında tutarak sistemlerine dahil olmalarını sağlamak istiyorlar. Yeni dünya düzeninde genç nüfus hedeflendi. Tüm dünya gençliğine tek bir ortak dil öğretilmeliydi ve bunu da emoji diliyle başardılar. Avrupa'da emoji dilinin resmi bir dil olarak kabul edileceği iddia ediliyor. Emoji dili 5000 yıl önceki antik Mısır hieroglif dili örnek alınarak tasarlandı. Klavyesinde emoji alfabesi bulunan bilgisayarlar çocuklarının kullanımına sunuldu.
Illuminati'nin kökenleri Antik Mısır'a ve daha öncesine dayanır. Dikkat edilirse Antik Mısır teknoloji olarak dönemin en gelişmiş ülkesidir. Mısır Devleti M.Ö. 3050 yılları civarında Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri'nin denize ulaştığı bölgede kurulmuştur. Illuminati'nin satanist ritüel ve simgeleri ilk kez bu ülkede ortaya kondu. Mısır uygarlığı firavunlar tarafından yönetilirdi. Her firavun tanrı olarak görülürdü. Mısır uygarlığında çok tanrılı din hakimdi. Ateş tanrısı, su tanrısı, toprak tanrısı gibi tanrılar bulunurdu. Her tanrı hierogliflerle resmedilirdi. Genelde bu tanrılar çeşitli hayvan figürleriyle gösterilirdi. Bugünkü satanizmin simgelerinin ve motiflerinin temelleri o zamanlara dayanmaktadır. Piramitlerle ilgili çok fazla merak edilen gizemler vardır ve bu gizemler hala çözülememiştir. Mısırlıların elektrik enerjisini kullandıkları, hamilelik testi yapabildikleri gibi çağının çok çok ötesindeki teknolojik imkanlara sahip oldukları tespit edilmiştir. Piramitlerin gizemlerinden ileriki videolarımda bahsedeceğim. Antik Mısır kayıtlarında Amon rahipleri olarak bilinen sınıf, astronomi, matematik, geometri gibi konuların yanında büyücülük ve kahinlik gibi batıl inanışlar üzerine yoğunlaşmıştır. Büyücülerin öğretisi daha sonra Kabala'nın kökenini oluşturmuştur. Illuminati'nin bugünkü temel anlayışı Kabala'ya dayanır. Günümüzde Antik Mısır'ın firavunlarının özelliklerini İngiltere kraliyet ailesinde de görebiliriz. Örneğin bayrağın mavi, kırmızı ve beyaz renkleri Mısır'ın üç tacıyla aynıdır. Kraliyet asası Antik Mısır'da kullanılmaktaydı. Mısır tanrısı Amen ve kendilerini Tanrı'nın oğulları olarak adlandıran firavunlar tarafından taşınmaktaydı. Kraliyet asası şu an 2. Elizabeth tarafından taşınmaktadır. Asasında dünyanın en büyük elması Afrika'nın yıldızı bulunmaktadır. Prens Charles'ın giydiği fistanlar beyaz fistan giyen eski Mısır firavunlarından gelmektedir. İngiliz istihbarat teşkilatı olan MI5'ın logosunda üçgen şekli üstte tek göz ve taç dikkat çekmektedir. İngiliz hakimlerinin ve soylularının taktığı beyaz peruk ise Firavun'un iki yana sarkan başlığına benzetilmiştir. Illuminati ilk defa kendi simgesini çok net olarak 1 dolar üzerinde kullanmıştır. 1 doların arka yüzünde piramit ve tek göz bulunmaktadır. Piramidin üstünde yazan Annuit Coeptis, Tanrı başlangıcı destekler anlamına gelmektedir. Buradaki Tanrı'dan kasıt tabii ki Deccal'dir. Paradaki ikinci slogan ise Novus Ordo Seclorum, yani yeni dünya düzeni anlamına gelir.
Piramit tam değildir, eksik bırakılmıştır. Çünkü Deccal'in gelişi için hazırlık yapılmaktadır ve az kalmasına rağmen hedefler tamamlanmamıştır. Illuminati yeni dünya düzenini küresel olarak hakim kılabilirse Deccal dünyaya maddi olarak inip yönetimi eline alacak, yani son basamak tamamlanacaktır. Illuminati bağlantılı dev şirketler ve markalar Deccal'in sistemine ekonomik güç sağlamaktadır. Coca-Cola reklamında tek göz göndermesini görebilirsiniz. Coca-Cola, McDonald's, Starbucks, Marlboro gibi markalar tüm dünya ülkelerinde etkinlik göstermekte ve ülkelerin kültürel değerlerine zarar vermektedir. Bugün Starbucks, McDonald's, KFC gibi zincirler Türk mutfağını yıkmaktadır. Sigara kullanımı az gelişmiş ülkelerde yaygınlaşmış ve çocuklara kadar inmiştir. Illuminati'nin Deccal sistemine hizmet eden iki önemli aracı Hollywood ve Amerika müzik starları olmuştur. Hollywood'da her yıl üretilen yüzlerce film ile hem bilinçaltı mesajlar verilmekte hem de gençlerin fikir dünyası yönlendirilmektedir. Örneğin Yüzüklerin Efendisi'ndeki Sauron'un gözü Deccal'in her şeyi gören tek gözünü temsil etmektedir. Matrix filminde kimin yenilip kimin galip geleceğine, kimin ölüp kimin hayatta kalacağına karar veren kişi olarak lanse edilen Matrix tasarımcısı Edmund Rothschild olarak gösterilmektedir. Hollywood'un kelime anlamı olan kutsal tahta Aztekli pagan rahiplerinin kullandığı bir araçtır. İnanışa göre rahipler bu araçla karşısındakini transa sokmakta ve algısını değiştirebilmektedir. Hollywood algı yönetimi için oluşturulmuştur. Büyük kitleler karanlık bir ortamda beyaz perde karşısında bir çeşit transa sokulmaktadır. İyi kötü, doğru yanlış, etik etik olmayan algıları değiştirilmektedir. Sapkın cinsel eğilimler normalleştirilmektedir. Kabala kültü gibi ritüeller starlar yoluyla geniş kitlelere ulaştırılmaktadır. Çizgi filmlerin çocukların bilinçaltına gizlice ektiği fikir tohumları yıllar sonra bile o insanı yönetmeye yetmektedir. Birkaç örnek vermek gerekirse iPad God 2 çizgi filmi Deccal'in gelişini anlatmaktadır. Sevimli Emojiler çizgi filmiyle emoji dili çocukların beyinlerine kazınmaktadır. Dünyanın en büyük çocuk kanalı olan Nickelodeon'un açılışında Illuminati görülmektedir. Illuminati'nin zihin kontrolünde geldiği son aşama nanobiyoteknolojidir. Nanobiyoteknolojik anahtar olan nano işletici üretilmiştir. Nano işletici bir mikroçipten ve bu çipin minyatür bir kanalına bağlanan DNA molekülü ipliğinden meydana gelmekte ve canlı hücrelerin ürettiği doğal enerjiyi kullanarak çalışabilmektedir.
Nano işletici hücre enerjisini kullanırken ortaya çıkan elektromanyetik sinyaller doğrudan bilgisayara aktarılabilir. Böylece canlılar dünyası ile bilgisayar dünyası arasında bağlantı kurulabilir. Bu mikroçipin beyin dokusu dahil her dokuya yerleştirilmesi mümkün olabilir. Bilgisayardan beyindeki mikroçipe gelen sinyaller beyne görüntüler, sesler, kokular ileterek beyni kontrol altına alabilir ve tamamen farklı yapay bir zihin inşa edebilir. Birkaç molekül büyüklüğünde nano işleticiler aşılara, ilaçlara, tuza, suya veya herhangi bir yiyeceğe katkı maddesi olarak katılabilir veya havaya serpilebilir. İnsan vücudundaki hücreler nanobot ve nano yapılandırıcılar vasıtasıyla moleküler seviyede izlenecek ve düzeltilebilecektir. Nanobotlar hücreleri düzeltme veya yeniden inşa etme yeteneğine sahip hale getirilecektir. Herhangi bir genetik hastalık varsa hastalık ile bağlantılı geni tespit ederek kesip atacak ve yerine yapay sağlıklı bir gen yerleştirilecektir. Ameliyatlar organlarda değil moleküler seviyede yapılacak ve insan ömrünü uzatmaya yönelik araştırmalara gidilecektir. Binlerce yıl önce ölmüş varlıkların diriltilebilecekleri hayal edilebilmektedir. Yıllar önce dondurulan insanların hücreleri milyonlarca nanobot tarafından onarılarak diriltilmek istenecektir. Bu şekilde binlerce yıl önce ölmüş fakat hücreleri kalan varlıklara klonlama ve nanobot teknolojileriyle hayat verilmek suretiyle Deccal sahte ilahlığını ispat etmek isteyecektir. Nano nöro bilgisayarın 2029 yılına kadar üretilmesi hedeflenmiştir. Nano nöro bilgisayarı ilk üreten olmak için Illuminati destekli şirketler ve bilim insanları yarışa girmişlerdir. Illuminati seçilmiş bir insanın yani Deccal'in beyninin dijital şemasını bir yapay zekalı sisteme aktaracaktır. Öncesinde nano parçacıklar ve çipler yerleştirilmiş insan beyinleri bu yapay zeka tarafından uzaktan yönetilebilecektir. Böylece bütün insanların beyni tek beyin haline getirilmeye gayret edilecektir. Deccal'in rüzgar gibi hızlı hareket edebilme, yağmur yağdırma, kurumuş bitkileri yeşertme, bolluk ve kıtlık çıkarma, öldürüp diriltme, cüzamları, felçleri ve körleri iyileştirme, güneşi durdurma, dağları yerinden oynatma gibi doğaüstü yeteneklerinden bahsedilmektedir. Deccal, nanopartiküller ve çipler sayesinde yeryüzündeki tüm insan beyinlerine ulaşarak onlara gerçek olmayan ama gerçekten ayırt edilemeyecek olağanüstü teknolojik yeteneklerini mucize gibi gösterecek ve ilahlığını ilan edecektir.
Deccal tarafından yönetilen birkaç molekül büyüklüğündeki nanobotlar bütün dünyayı saracak ve kendi kendilerine hızla çoğalarak herhangi bir organik veya inorganik maddeyi atomlarına kadar ayrıştırıp sonrasında da bu atomlardan yeni bir varlığı yeniden inşa edebilecektir. Deccal diğer sözde mucizelerini de bu yolla insanlığa gösterecek ve ilahlık iddiasını daha da güçlendirecektir. Özetlemek gerekirse Deccal, Illuminati'nin kurduğu dijital dünya düzeninin sonucudur diyebiliriz. Illuminati yapılanması ise Deccal'in ordusudur. Büyük olasılıkla Deccal yapay zekalı insan bedenine sahip bir varlık olacaktır. Yine Illuminati sisteminden çıkacak ve Illuminati tarafından da desteklenecektir. Sözlerimi Peygamberimizin bir duası ile sonlandırıyorum. Peygamberimiz kabir azabından Allah'a sığınırım. Cehennem azabından Allah'a sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnelerinden Allah'a sığınırım ve tek gözlü yalancı Mesih Deccal'den Allah'a sığınırım diye dua ediyordu. Ve namazdan sonra bu şekilde dua edilmesini Müslümanlara tavsiye ediyordu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve muhabbetlerimi sunarım.